Merhaba, Bilgi Keşfi kanalına hoş geldiniz. Görgüsüzlüğün dibine vurmuş zengin çocuklardan yok artık dedirtecek Snapchat fotoğrafları serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me I, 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 so alive. I, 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 I,
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda bulunan kartlara tıklayarak önerilen videolarda gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.